Bu uçuş görevlisi topuklu ayakkabısını çıkartıp kahveyi onunla karıştırır. Ardından kahveyi kadın yolcuya ikram eder. Fakat yolcunun yaptığı şey çok daha kötüdür. Kahveyi iter ve tüm içeceği görevlinin üstüne döker. Görevli yanar ve büyük bir acı hisseder. Ama yapabileceği bir şey yoktur. Çünkü bu yolcu ülkenin prensesidir ve uçağın tamamını kiralamıştır. Bir süre sonra görevli yeni bir fincan kahve getirir. Fakat o anda prenses görevlinin taktığı yüzüğün kendisininkiyle aynı olduğunu fark eder. Hemen yüzüğü çıkarmasını ister ve onunla alay eder. Bu kadar değerli bir yüzüğün fakir bir kadının elinde olmaması gerektiğini söyler. Ardından yüzüğü yere atar ve üstüne basar. Görevli kendini son derece aşağılanmış hisseder ve intikam almaya karar verir. Prensesin karidese alerjisi olduğunu bildiği için öfkeyle mutfak bölümüne geçer. Karidesleri ayıklayarak bir deniz ürünlü erişte hazırlar ve bunu prensese öğle yemeği olarak sunar. Prenses içinde karides olduğunu fark etmeden yemeği yer. Kısa süre sonra kabinde öksürük sesleri yükselir. Görevli kontrol etmeye geldiğinde prensesin yüzünün ve gözlerinin kıpkırmızı olduğunu görür. Bu manzara karşısında paniğe kapılır. Uçak varış noktasına indiğinde prenses derhal hastaneye kaldırılır. Görevli derin bir nefes alır. Fakat haberlerde prensesin ani ölümü duyurulur. Kraliyet ailesinden biri olduğu için cesedinin derhal ülkeye geri gönderilmesi gerekmektedir. İşin garip tarafı ise prenses hayatını kaybetmeden önce cenazesine yalnızca bu görevlinin eşlik etmesini vasiyet etmiştir. Kadın bu görevi mecburen kabul eder ama korkudan uçağın en arka sırasına oturur. Bu sırada uçak güçlü bir türbülansa yakalanır ve prensesin cesedi aniden yerinden kayar. Görevli dehşete kapılır. Kaptandan yardım ister. Ancak kaptan onu umursamaz. Görevli bunun prensesin ruhu olduğunu ve intikam almak için geri döndüğünü düşünür. Hayatta kalmak için çılgınca kokpite doğru koşar. Fakat kapıyı açan olmaz. Kaptanı dışarı çıkmaya zorlamak için bir balta alır ve pencerelerden birini kırmaya çalışır. Kaptan kadının delirdiğini düşünür ve onu koltuğa bağlar. Prensesin cesedi ise görevlinin karşısındadır ve sanki ona doğru bakıyordur. Korkunç olaylar tam da bu noktada başlar. Uçak indiğinde korumalar kabine girer ve karşılarında tüyler ürpertici bir manzarayla karşılaşır. Görevli prensesin önünde diz çökmüş ve hayatını kaybetmiştir. Bu hikaye bize şunu gösterir: Sakın bir kadınla uğraşma.
Stoned to death by the village.